Efendim merhabalar. Usta Tarifler kanalı olarak bugün sizlere güzel mi güzel, lezzetli mi lezzetli, tam kıvamında, tam ayarında evde sucuk nasıl yapılır? Bunu aşama aşama yavaş yavaş sizlerle beraber çok güzel bir sucuk yapacağız. Bizler dünleyin kıymamızı kasaba götürdük, etlerimizi kıyma haline getirdik. Şimdi bugün de işlemleri gerçekleştireceğiz. Buyurun yapım aşamasına arkadaşlar.
Arkadaşlar, tarifimizin bu bölümündeki yapacağımız işlem, elimizdeki olan eti kasabımızdan makineden iki sefer çekersek ince elekten çok güzel bir randıman almış olursunuz. Ekstradan fazla içerisine iç yağ veya kuyruk yağı biz katmıyoruz. E, kemiğin üzerindeki olan yağlar bizim için yeterlidir. E, İnşallah hep beraber çok güzel bir sucuk elde edeceğiz. Buyurun diğer e, yapım aşamasına geçiyoruz.
Arkadaşlar e, sucuğa başlamadan önce e, bir leğenin içerisine biraz ılık su katıyoruz. İçerisine de yarım çay bardağı sirke katıyoruz. Bu e, işlemi niçin gerçekleştiriyoruz? İçerisine e, kullanacağımız bağırsakları, kasabımızdan almış olduğumuz bağırsakları, bakın gördüğünüz gibi bu şekilde olan bağırsaklarımızı hem yumuşasın, e, bir de içindeki mikroplar ölsün diye e, bu bağırsaklarımızı bu ılık suda ve böylece bir on beş yirmi dakika boyunca bekletiyoruz. Bu, bu şekilde işleme devam ettik, etsin. Diğer işleme geçeceğiz. Evet, kasabımızdan e, hazırlamış olduğumuz kıymayı arkadaşlar şimdi ne yapacağız? Yavaş yavaş işlemleri gerçekleştireceğiz. E, bu içi hazırlamak için e, şöyle göstereyim bunu arkadaşlar. Kasabımızdan e, iç baharat almıştık. Sucuk baharatı. Bu sucuk baharatın içerisinde neler var? Kimyon, karabiber, yeni bahar, e, toz biber ve tuz var arkadaşlar. Bizim burada kullanacağımız kıyma üç buçuk kilo. üç buçuk kilo, kiloya toplamda, yani bu saymış olduğum baharatların toplamında iki yüz, e, tuzla beraber iki yüz elli gram e, tekabül ediyor. Biz bunları yavaş yavaş ilave edeceğiz. Bu hazır karışım e, kasaplarımızda e, var. E, eğer bu hazır karışımı kullanmak istemiyorsanız da dediğim şekilde yeni bahar, kimyon, karabiber, tuz ve toz biber. Eğer acılı seviyorsanız arkadaşlar içerisine acı pul, pul biber de katabilirsiniz, tuz, tuz da katabilirsiniz. Ee, bir de biz içerisine üç diş sarımsak rendeledik. Bu rendelenmiş olan sarımsağı da ilave ediyoruz. Eğer arkadaşlar e, sarımsak fazla seviyorsanız biz üç diş sarımsak kattık. Sizler bu sarımsak miktarını çoğaltabilirsiniz. E, bu hazırlamış olduğumuz içi şimdi çok güzel bir şekilde yoğurmamız lazım. yirmi ile otuz dakika arasında e, çok güzel bir yoğurmamız lazım ki bütün her şey iç içe girmesi lazım.
Evet. Yoğurmamız devam ediyor arkadaşlar. Aynı çiğ köfte gibi yoğurur gibi yoğuruyoruz. Bunu güzel bir şekilde melhem haline gelinceye kadar ne yapacağız? Bunu yoğuracağız. Ne kadar yoğurursanız o kadar güzel oluyor arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi çok da güzel bir rengi oluştu arkadaşlar. E, bu rengi toz biber e, bu hale alıyor. Pul biber de bu hale aldırıyor. Evet. Son aşamasına geldik arkadaşlar. Bakın güzel bir şekilde macun şeklinde oldu. Bunu şimdi on iki saat boyunca soğuk yerde, yani dolapta dinlendireceğiz. Niye dinlendiriyoruz? Çünkü bütün baharatlar birbiriyle özleşsin diye, kıymayla özleşsin diye, bütün aroması birbirine karışsın diye on iki saat boyunca bunu dinlendirdikten sonra doldurma işlemine geçeceğiz. Bu suya katmış olduğumuz bağırsakları e, bir sudan, e, temiz suyla yıkıyoruz arkadaşlar. E, içerisine sirke katmıştık mikropları gitsin diye. Bizler o suyu döküyoruz. Yeniden bir su üzerine ilave ettikten sonra o suyu da döktükten sonra diğer işlemlere e, hazır hale geliyor. Evet arkadaşlar, etimiz güzel bir şekilde dinlendi. Bunu dolaptan çıkardık on iki saat boyunca. Ee, şimdi bizim elimizde bu şekilde bir tane e, robotumuz var. Aynı şekilde e, kıyma da çekiyor ve bunun aparatı da var. E, sucuk için şu aparatı taktık. Şimdi etimizi makineye yavaş yavaş yerleştireceğiz ve sucuk yapımına başlayacağız. Ya Allah bismillah. İnşallah güzel bir şekilde. Evet. Elimizdeki bağırsağı arkadaşlar bu aparatın ucuna ilk başta yerleştiriyoruz bayağı. Böylece itekliyoruz. Çünkü makinamızı çalıştırdığımız zaman şey olmasın. Evet, bütün e, bağırsağımızı hepsini aparata yerleştirdik arkadaşlar. Uç kısmını, bağırsağın uç kısmına bir hafif bir düğüm atıyoruz. Bağırsağın kendisinden oluşan bir düğüm. Bu şekilde. Şimdi normalde Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi birinci aşama bitti. Bu şekilde kangallarımızı yapıyoruz. Ee, hepsini bu şekilde yapıp iplerle ne yapacağız? Ee, bu, bu porsiyona geldiği zaman buradan keseceğiz. Diğer iple bağlayacağız arkadaşlar. Şimdi bunu bir makas yardımıyla buradan kesiyoruz. İple bağlayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bir tanesini doldurmuştuk. Şimdi ikincisini de doldurduk. Bütün bağırsaklarımızı bu şekilde yavaş yavaş makine yardımıyla ne yapıyoruz? Oradan katıp buradan çıkması için e, sabırla bekliyoruz. Güzel bir şekilde bu şekilde doldurduktan sonra e, bağlanma işlemini gerçekleştireceğiz. Evet arkadaşlar, sucuklarımızı doldurduk tamamen. E, son hali bu şekilde. İplere astık. E, gördüğünüz gibi çok da güzel oldular. E, bu sucukları gölge olan yerlerde arkadaşlar bir haftayla on gün arasında bekleterekten kurutursanız daha güzel bir sucuk elde etmiş olursunuz. Arkadaşlar kanalımıza abone değilseniz abone olursanız bizleri sevindirirsiniz. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Sucuklarımızın birinci günü askıda kalış hali arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi çok güzel yavaş yavaş kurumaya yüz tutuyor. Bu şekilde yavaş yavaş kurutacağız. Gölgeli yerde, serin yerde muhafaza ederek de sizler de bu işlemi yavaş yavaş yaparsanız güzel olur. Şimdiden afiyet olsun sizlere.